İnşa edilmiş köye. Şu anda köyün kültür ve taziye evine bakıyoruz. Taziye evinin önünde Yakup Ayazgün'le sohbet edeceğiz. Sohbetsiz olur mu hiç? Yakup Bey aynı zamanda bu kültür ve taziye evinin başkanı. Bize köyü hakkında neler söyleyecek bakalım.
Burası Üçkuzey ilçesinin en büyük köylerinden birisi Hasbağlar. Eski ismi Kamrut, Kamrunulya. Yerleşim alanı yaklaşık altı yüz yedi yüz yıldan beri var. Adaklı'ya bağlı bir köydür. Daha önceden Kiğı ilçesine bağlıydı. Kiğı ilçesinden seksen dokuzda Adaklı nahiyelikten çıkıp ilçe statüsünü alınca köyümüzü Adaklı'ya bağladılar. Bize yakınlığı yirmi sekiz kilometre, ile yakınlığımız elli kilometre. Yaklaşık bir beş altı ay karlı bir bölgede yaşayacağız. Bundan sonraki kış şartları çetin geçecek. Köyün başlıca geçim kaynakları tarım, çiftçilik, hayvancılık. Okulumuz taşımalı sistemdir. Köyümüzde sağlık ocağı mevcut. Köyde altmış sekiz yılında bir kayma oldu. Kaymaya bağlı olarak köyün coğrafi olarak dağılımı, yüz ölçümü baya bir genişledi. Rakım olarak bin altı yüz rakımda yaşıyoruz. İstanbul'a bağlı bir derneğimiz var. Buradaki iki kültür ve taziye evi İstanbul'daki ana dernek altında birleşiyor. Şeffaf bir şekilde insanlarımıza, bölgemize, coğrafyamıza yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Bu yararlı bilgilendirme için çok teşekkür ediyoruz Yakup Bey'e. Devam edelim köyü keşfetmeye. Köyün camisini selamlıyoruz uzaktan.